Merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videomuzda ilk parçamızı örmüştük. Bunun aynısından bir tane daha öreceksiniz. Onu anlatmıştım zaten. Ee, gözlerini takmıştık. Bu da ikinci parçamız. İkisini şu şekilde yüz yüze getiriyorum. Ee, göz taktığım kısım üstte olacak. Diğer parçam altta olacak. İplik de bu sol tarafta kalacak şekilde. Ee, şuradan hemen e, şöyle göstereyim. Üstteki ilk ilmekten ipliğimi, tığımı geçiriyorum. İpliğimi arkadan öne doğru alacağım. Buraya bir tane zincir çektim. Aynı yere tekrar batıp iki ucu yan yana getirerek sık iğne yapacağım artık. Bir önden bir arkadan eşit derecede alarak ara ara arkadan da kontrol ederek tüm kenarı bu şekilde sık iğne ile kapatacağım. Fazlaları da içe saklayarak tüm kenarı bu şekilde geçeceğim.
Bakın şu şekilde kapatmış olduk. Şöyle. Buradan da bir kısmını örelim. Sonra içine az bir miktar <coughs> elyaf dolduracağız. Yine sık iğneleri yan yana getirip sık iğne ile birleştiriyorum. Biraz elyaf dolduralım artık. Ee, bu oyuncağı çok sıkı doldurmanızı tavsiye etmiyorum. Böyle yassı olması gerektiği için e, çok sıkı olursa şekli bozulacaktır. O yüzden e, hafif böyle bir minik bir yastık doldurur gibi çok sıkıştırmadan elyaf dolduruyoruz. Bakın şöyle yumuşak bir dokusu olması gerekiyor. Şimdi kapatmaya devam edelim. En köşedekini de kaydırma ilmeğiyle kapatarak Şöyle oyuncağımızın ağız kısmını kapatmış olduk. Şimdi bakın şurada kapattığımız yerde önde ve arkada ilmekler var. Ee, şöyle kendime çeviriyorum. Burası e, buradan yapacağım. Bu bacak kısımlarını, şurayı. E, bura, e, bu ön kısmının modeli içinde şu ön e, ilmekten, yani şöyle göstereyim. Şu arka ilmeklerden kullanarak, bakın şunları kullanarak uzun bacakları yapacağım. Şu öndeki, şöyle göstereyim. Şu öndeki ilmekleri kullanarak da şunları, bu ön kısmını yapacağım. Başlayalım hemen. altı tane bacağı var. Burayı ona göre ayarlarsınız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane zincir çektim. Başını doladım. Üçüncüye batıyorum ve iki kere de alıyorum. Tekrar başını doladım. Aynı yere battım. İki kere aldım. Başını doladım. Sonrakine batıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Bundan sonraki tüm zincirlere ikili trabzan yaparak başa kadar geliyorum. Her zincire iki tane yaptığım için e, kıvrık kıvrık olacak. Böyle. Hepsine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Başa kadar devam ettirelim. Daha kıvrık olmasını isterseniz üç tane doldurabilirsiniz. Ee, daha büyük olsun isterseniz üçlü trabzan yapabilirsiniz.
Ama bu model e, bu küçük oyuncak için çok uygun bence ve yeterli. Her bir bacağı farklı renk örebilirsiniz. Ya da araya ikinci bir renk katabilirsiniz. Eminim çok güzel olacaktır. Şöyle başa kadar gelip battığım yeri göstermek istiyorum. Şimdi bitti. Dediğim gibi bu bacakları bu e, arka kısmından örüyorum. Şöyle. Şimdi bahsetmiştim zaten. Ön, ben benim tarafımda olan ilmeğe batacağım. Bir tane atlayıp bir sonrakine batıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Sonra yanındakine batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğne yaptığım yere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yine yirmi tane zincir çekiyorum ve her bir zincire iki tane sık iğne doldurarak yine aynı şekilde bir tane atlayıp bir sonrakine batıyorum. Bu sırayı komple bu modelde devam edeceğiz. Bu uzun bir işlem olduğu için ben ipimi burada kesiyorum. Size modeli bu ön kısmını göstermek istiyorum. Siz e, bu bacaklar bittikten sonra ipi hiç koparmanıza gerek kalmayacak çünkü e, başa kadar devam edeceğiniz için ipin oyuncağınızı ön çevireceksiniz ve şu ilk ilmekten hemen yapmaya başlayacağız. bir, iki, İki tane zincir çektim. Ee, bir sonrakini başını dolayıp bir sonrakine batıyorum ve iki kere de alıyorum. Başını doladım. Aynı yere batıyorum. İki kere de alıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan olacak. Bir tane atlayıp, hayır pardon, ee, hemen dibindekine batıyorum. Bir sonrakine yine sık iğne ile bağlıyorum. Başını doladım. Bir sonrakine ikili trabzan dolduruyorum. beş tane. iki, üç, dört ve beş. Hemen dibindeki sık iğneye ön kısımlarını batıyorum hep. Ve bir kere de alıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar başında oluyorum. Bir sonrakine beş tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine battım ve kapattım. Bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Sıra başına kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Başını doladım. Bir sonrakine batıp beş tane ikili trabzan dolduruyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum ve sonrakine yine beş tane ikili trabzan dolduruyorum. Sonrakine batıyorum ve kapatıyorum. Bir sonrakine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve sonuncu beş tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Sonuncu ilmeğe batıp kapatıyorum.
İpliği içeride gezdireceğim için şöyle uzun bıraktım. Onu kaybedeceğiz. Şöyle göstereyim. Bacaklarımızı arka kısmından yapacağız. En son olarak göz ve kaşları ve ağzını da işleyelim. Bir parça siyah iplik alıyorum. Şöyle arkadan bir yerden batırıyorum. Gözün hemen bir ikinci üstünden tam ortadan çıktım. Daha sonra da gözün bir iki yanına batıyorum. Diğer taraftan da çıkmak için yine aynı şekilde tam ortadan çıkıyorum. bir iki. Şimdi bir arkadan çıkalım. Sonra dudağını ayarlayalım. Şöyle. Şimdi burası bir iki üç dört beş. Gözün iki altı. Buradan ayarlayalım. Şuradan bakalım. Yani tam orta noktasından iki alt, iki yana batıyorum. Aynı şekilde iki alt, iki yan. bir iki üç dört beş. Bir alttan tam ortadan üçüncüden çıkıyorum. Tekrar aynı yere batıp ipliğimizi düğümlüyoruz. Şöyle oyuncağımız aslında tamamlandı. Siz geri kalan kısmını rahatlıkla örebilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara bırakırsınız. Umarım beğenmişsinizdir. Başka oyuncaklarda görüşmek üzere.